Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde aitlik eklerinin, yani aslında kendi ismi possessive adjectives olan konumuzun çevirisi videosuyla karşınızdayız. Ahmet Bey, kaç sorumuz var? 25 sorumuz var.
25 yine hocam.
Bunu bir standarta bağlayalım dedik. Genel itibariyle 25 yapalım dedik. Evet Ahmet Bey, ilk cümlemize başlayalım. Arkadaşlar mümkün olduğunca kolay cümleler olacak zaten. Bizim buradaki hedefimiz size cümle içerisinde benim, senin, bizim, sizin ifadelerini kullandırtmak. İsterseniz videodan önce kısa bir tekrar yapalım. Bizim birinci koridorumuzda cümlelerimizi başlatan ifadelerimiz I, you, we, they, he, she, it'ti. Bunları biliyoruz artık, adımız gibi bilmemiz lazım dedik. İkinci koridordaki ifadeler ise kendi başlarına asla kullanılamayan benim, senin, bizim, sizin anlamlarına gelen ifadelerdi. Bunlar aitlik ekleri diyoruz Türkçe'de, İngilizcesinde possessive adjectives. Bu ifadelerde I için my, you için your, we için our, they için their, he için his, she için her, it için de its oluyordu. Eğer Ali, Ali'nin derken mesela Alice diyorduk. Kesme işaretiyle bir S ayırıyorduk nın anlamında. Evet Ahmet Bey, buyurun ilk cümlemizle başlayalım.
Yine 25 cümlemiz var hocam.
Evet.
İlki merhaba adın ne?
Merhaba, adın ne? Ahmet Bey'in tonlamasıyla pek anlaşılamadı ama.
Merhaba adın ne? <laughs>
Hi or hello. What's your name? Klasik değil mi? Hep bir çocuklara öğrettiğimiz şarkı var.
Evet.
What's your name? What's your name? Onu söyleyesim geliyor içinden böyle sorunca, çok mu kımıldadım gene?
Yo.
Fokusu, ha, tamam. Ve Ahmet Bey beni gerçekten terbiye etti arkadaşlar. Bu yeşil perdeyle olan imtihanım.
Estağfurullah. <laughs>
Sürekli ben hareketli bir insanım. Bugün diyor ki bana, hocam bugün de ekstra enerjiksiniz ve çok kımıldayacaksınız gibime geliyor. Lütfen dikkat edin. Hani baştan testiyi kırmadan beni dövüyor, kulağımı çekiyor ki şey yapmayalım diye. Ben artık böyle tam bir şey yapacağım. Çok mu hareket ettim falan. Arada şöyle şöyle yapıyor, böyle böyle yapıyor falan. Bu tarafa geç, çok geçti. Burada bir kare çizdik arkadaşlar, benim içinde durmam gereken. Oradan dışarıya kımıldayamıyoruz.
Şey gibi yeteneksizsinizde mi vardı o?
<laughs> Ne?
O karenin dışına çıkmıyorlar ya, bir de TED Talks'ta var.
Ya bilmiyorum. I don't know. I have no idea. Yes.
İkinci cümlemiz benim adım ne?
Arkadaşlar senin adın ne dediğimiz yaptık, what's your name?
Biz pardon ilkini yaptık mı hocam?
Hello, what's your name dedik.
He.
Arkadaşlar senin adın ne diye sorun deseniz ilkokul çocuğundan tutun hiç anlamayan birisi bile what's your name'i bilir, artık ezberlemişiz. Ama o kadar basit ki benim adım ne? Benim adım ne? Dediğin zaman hani Çok zor bir şeymiş gibi geliyor. Aslında aynı şey. What is bu your'un name diyor ya, your'un olduğu yere bir koridor açalım. Your'u çarpı atalım, my yazalım. What's my name? Benim adım ne? Bir kız için onun adı ne dersen what's her name?
Kısaltma da yapabiliyoruz yine.
What, tabii arkadaşlar, what is'i hep konuşurken zaten what's the matter with you?
What's.
What's diye kullanırlar. What's your name? What is your name diye kimse söylemiyor tabii ki. What's your name?
Evet.
What's my name? Bir erkekten bahsedeceğim. Onun adı ne diyeceğim? Nasıl sorarım Ahmet Bey?
What's his name?
Allah Allah, bir alkış Ahmet Bey burada kendi good, good, harika.
Bayandan olunca da what's her name? <laughs>
Evet, üçüncü cümlemize geçelim lütfen.
Bu bizim yeni arabamız.
Görüyor musunuz? Hareket yapabilir miyim?
Gene bu tabi vurgumdan gene mi bir şey anlaşılmadı hocam?
Kolumu. Bu, this is our, bizim diyor. We bizdi, our bizimdi. This is our new car. Bu bizim yeni arabamız. Evet.
Sen benim arkadaşım değilsin.
Ya sen geç Allah'ını seversen bana bunları yaptın, şunu yaptın, bunu yaptın, öyle ettin, böyle gittin derken you are not değilsin çünkü. You are a doctor gibi düşünün. You are not a doctor, sen bir doktor değilsin. You are not a friend, sen bir arkadaş değilsin. Bir arkadaş demedim, arkadaşım. Onun sonundaki ım benim olduğunu anlatıyor. Benim arkadaşım değilsin. You are not my friend. Ben senin arkadaşın değilim de Ahmet Bey.
I am not your friend.
Güzel. Ben deyince diyor I'm not diye başlarım. I'm not değilim. Your, hayırdır ya, bu ne samimiyet? Bu ne laubalilik? I'm not your friend. Evet, sonraki cümle.
Evet. Ben senin annen değilim.
Bunu gerçek yaşanmış bir hikayeden aldık arkadaşlar. <laughs> Gerçekten. Dörtte miyiz? Kaçtayız?
Biz tabii o şarkıları hep böyle anlamı bilmeden dinleyince ritmine ve dansa, hareketlere göre yapıyoruz ya.
Evet.
Hani belki de çok saçma anlamları da var bazı şarkıların.
Zaten öyle. Tabii. Öyle bir tane şey çekebiliriz ha video.
Aynen.
Şarkının anlamını. Oradaki şeylerden de kesitler alıp millet nasıl eğleniyor ama şarkı ne diyor?
Aynen. Evet.
Çok var öyle, evet. Buyurun Ahmet Bey. Sayın yönetmenim. Buyurun.
Şu onun babası mı? Erkek için.
Şu onun babası. Şş, bak hele şu onun babası mı? Bak hele de bizim buranın ağzı arkadaşlar. Şş, bak hele şu onun babası mı?
Hocam bu arada siz hiç bunları şey yapmıyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Hikayeleştirerek anlatmıyorsunuz böyle.
Anlatıyoruz, bir hikaye yapıyoruz, role play yapıyoruz.
Eskisi gibi. Ama önceki gibi tam değil böyle. Öncekinde daha profesyonel, tiyatral bir hava vardı.
Ne yapak burada Phantom of the Opera'yı mı çevirek Ahmet Bey? Nasıl edek?
Çevir hocam. Onu da bir gün izleyeceğim ya. O kadar çok tavsiyede bulundun ki onunla alakalı.
Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Mümkünse Her Majesty's Theatre'da keşke herkese nasip olsun inşallah Londra'da.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane birinden bahsediyoruz Ali ile ilgili. İşte Ali geldi, Ali gitti. Bir erkek bu. Diyorum ki baksana şu onun babası mı? Şu derken biz uzakta ve tek bir şey gösterirken that is kullanıyorduk. Tabi soru sorarken is that diyeceğiz. Onun dediğimiz kişi erkek olduğu için is that his father ya da his dad, dad de kullanabilirsiniz, father da kullanabilirsiniz. Evet, sonraki cümlemiz Ahmet Bey.
Yedinci cümlemiz.
Ahmet Bey, bir şey soracağım. Ben şimdi hiç kımıldamıyorum. Kollarımı böyle kımıldatabilir miyim istediğim gibi?
Tabii ki.
Ha, kollar açılıp kapanabilir yani.
Aynen öyle, onda sıkıntı yok.
Aa desene ya. Bir tek şey yana sağa sola gitme diyorsun.
Aynen.
Şöyle yapsam.
Yok. <laughs>
Şöyle. Evet, kaçtayız?
Hocam bunu da niye istiyorum? Arkadaşların önünü tahtayı kapatmayın. Rahat rahat yazsınlar diye.
Peki, okey. Buyurun.
Arkadaşlar herkes her şey sizin için, benimle alakalı güzel yorumlar yazın bari. Onların evi yeşil ama bizim evimiz beyaz.
Onların evi.
Ya bu cümleler çok garip değil mi hocam ya?
Böyle bir türkü mü vardı?
Evlerin önü çalı diye bir türkü var.
Çalı mı? Yeşil direk diye bir şey var mıydı?
<laughs> He, o da var evet.
İşte yeşil. Onların
Bizim Türkçe'de mesela biz böyle cümleler kurmuyoruz. Hani ya 3 yaşındaki çocuk kurmuş gibi.
nasıl diyoruz?
Onların evi yeşil ama bizim evimiz beyaz.
Ya işte yeni öğreniyoruz ama. O yüzden mi böyle kurmak zorundayız? Normalde onlar da böyle kurmaz.
Gerçek hayatta böyle cümleler ama gerçek hayatta yok şey DMAX'te, TLC'de bazı belgeseller izliyorum ya bizimkiler öyle çeviriyor.
Tabii onların evi demez de evi yeşil. Evleri yeşil.
Gerçekten böyle çok basit ve saçma cümleler de kuruyorlar hani yabancılar.
Ya aslında değil de işte biz yeni başlıyoruz. Yeni başlangıçta böyle yapmak zorundayız.
Hmm.
Onların evi yeşil. Arkadaşlar their onların demekti. They onlar, their house onların evi. Şimdi onlar ne kadar çok olurlarsa olsunlar onların evi dediğimizde tek bir evden bahsettiğimiz için it'e eşit oluyor. Their house is green. Onların evi yeşil. Fakat bizimkisi turuncu.
Evet. Fakat bizim evimiz beyaz.
Fakat bizim evimiz beyaz. But bir bağlaçla bağladık but bağlacıyla. But bizim evimiz, biz de çokuz, biz evde 5 kişiyiz. Annem, babam, 3 kardeşim diyelim ki. Biz çokuz ama bizim ev kaç tane? Bir tane. Our house is white dedik. Their house is green but our house is white. Evet.
Bu benim köpeğim ve onun adı Karabaş.
Bu benim köpeğim. İşte, ha, görüyor musun? Bak bu benim köpeğim. This is my dog. This is your dog. Bu senin köpeğin. Bak al sana doğum günü hediyesi. Ay çok kötü bir hediye ya. Kimse bana öyle bir şey yapmasın. <laughs> Evet, bana genelde Domestos, <laughs> Ariel onlar geliyor.
<laughs>
Nevresim takımı. Evet, en sevdiğim şeyler arkadaşlar. Havlu. Evet. Bu benim köpeğim. This is my dog. Ve onun adı and bir hayvandan bahsettiğimiz için cansız hayvan ya da bitkide its kullanıyorduk tek bir şeyse. Onun derken its name is Karabaş.
Peki çok böyle sahiplendikleri hayvanlara, aşırı böyle sevdikleri hayvanlara he, she diye söylüyorlar mı hocam? Bazen köpeklerde çünkü şey she diye kullandığını denk geldim bir iki belgeselde falan.
Diyebilirler. Diyebilirler. Hı. Doğrudur. Evet, gelir. Söyler.
Söyleyebilirler yani.
Onun kız için annesi burada değil.
Bir kız için onun diyorsak she, her oluyordu arkadaşlar. Her mom. Zaten bu ifadeler yalnız kullanılmıyordu biliyorsunuz. Her mom is not here. Burada değil dedik, değil mi?
Evet.
Come here var ya hani duymuşsunuzdur. Buraya gel. Her mom is not here. Annesi burada değil.
Senin evin Adana'da mı?
Şimdi senin evin. Sen you'ydu. Your da yormayın beni diyordum. Ben öğrencilerime genelde yapamadılar. Yormayın beni diyor. Aa hocam anladık tamam diyorlar. Ben gerçekten söylüyorum. Yormayın beni arkadaşlar. You your oluyor. Your house. Senin evin. Tek bir eve eşit yine. O yüzden it. Ondan dolayı yardımcısı is olur. Bu bir soru cümlesi olduğu için başa aldık. Is your house. Senin evin in Adana. Is your house in Adana? Senin evin Adana'da mı demiş olduk.
Erkek için onun babası ünlü bir doktor.
Onun babası his father diyeceğiz o zaman. His father is a famous doctor. Famous ünlü, popüler, meşhur demektir. Popular da kullanılır. Famous daha çok tercih edilir. Evet.
Kadın için bu detayı yazmaya gerek yok aslında.
Ama onun dediğimizde anlaşılmayacağı için çeviriyi hazırlarken öğretmen öyle mi?
O, yok, bu cümleden anlaşılır. Onun kocası
<laughs> Hiç de belli olmaz bu işler Ahmet Beyciğim.
o
<laughs> Evet, onun kocası.
onun kocası zengin bir iş adamı.
O zaman her kız kadın için onun demekti. Her husband is a rich businessman. Businessman. Her husband is a rich businessman.
Burada ilginç bir soru hocam. Bizim Türkçe'de daha yeni girişti bu piyasaya. Eskiden iş adamı derdik kadınlara da.
İş insanı oldu şimdi.
İş insanı oldu. Yabancılarda businessman yani businesswoman diye bir şey var mı?
Var.
Gündelik kullanımda.
Var.
Çok da basit bir soruymuş. Cevabı var, basitmiş.
Evet.
Evimizin bahçe kapısı turuncu.
Our house, bizim ev. Our houses'ın nini s'yi ekledik. Our houses, bahçe garden'dı, garden gate. Arkadaşlar door kapı demek ama bu tür durumlarda gate kullanmak hani o tür büyük kapılarda. Mesela biz Tarsusluyuz. Bir daha söylüyorum. Nereliyiz Ahmet Bey?
Tarsus'u.
Bir daha söyle. <laughs> Memleketimizin reklamı.
Tarsus.
Tarsus arkadaşlar gelin görün mutlaka, gezin memleketimizi. Tarsus'ta Kleopatra kapısı var. Yani yüzyıllar öncesine dayanan bir tarih var gerçekten. Kleopatra kapısı derken Kleopatra's Gate dememiz lazım mesela orada da.
Bunun arasındaki o şey ne hocam? Fark ne peki?
Yani mesela bu eski böyle hani haşmetli, görkemli kapılar gate'tir. Ya da böyle
Şey de diyor mesela havaalanında da Gate diye geçiyor.
Evet, daha büyük kapılar için gate kullanırız.
Aprona açılan kapılar.
Daha hani eski, benim aklıma hep gate deyince mesela böyle benim dedemin köydeki evinde de mesela böyle haşmetli büyük bir yeşil kapı vardır böyle demirden ferforjeli falan. O gate mesela hani bu tık diye açılan şu klasik kapılardan değil, anladınız mı?
Hmm.
Havaalanında da yani büyük bir şeyin içerisinden geçiyorsun.
Yok. Altı üstü bir sensörlü kapı yani.
Öyle mi açıyorsun tak diye?
<laughs> Öyle değil.
Hani şu 70'e 1.60'a 70 şu kapı gibi mi yani?
Acaba onunla alakalı bir şey mi ki? <laughs>
60'tır bile o.
Hocam Hobbit ofisi mi burası Allah aşkına? Standartlar 2 10'a 1.
2 vardır, tamam. 1 mi bu? Bu 1 değil.
1 metre. Evet.
Bu 1 değil. Bunu ölçeceğim ben çekimden sonra.
Tamam.
Evet.
Evet.
O zaman cümleyi tamamlayalım.
Evimizin bahçe kapısı turuncu.
Our house's garden's gate is orange.
Ya da gerçekten dediğiniz gibi şey midir? Hani genelde bahçe kapısından araba da girer ya, daha geniştir böyle.
Gerçekten dediğiniz gibi mi dedi? Sen bana inanmıyorsun Ahmet Bey.
Hocam inanıyorum da hani siz de tam açıklamadınız ya bana. <laughs>
Arkadaşlar gate bu klasik evimizdeki açtığımız kapadığımız kapılar doğrudur. Ama normalde herhangi bir hani cümle girişi deriz ya hani böyle sürgülü ya da illa sürgülü olmasına gerek yok yani böyle hani toplu büyük geçilecek bir kapıysa o zaman da gate kullanırız.
Sürgülü şeyle. Hmm.
Açıklayabildim mi Ahmet Bey?
Evet. Gümrük de mi gate'ti hocam?
Gümrük gate değil. Custom o gümrük.
Hmm.
Gate'le hiç alakası yok.
Sanki yurt dışına çıkarken böyle bir şeye denk geldim gibi ama. Gene o şey o zaman apron kapısı. Şunlar onların çocukları mı?
Şunlar uzaktaki çok şeylerden bahsediyoruz. Those are diyeceğiz normalde, değil mi? Ama bu bir soru olduğu için yardımcımızı başa aldık. Are those onların, their children. Are those their children? Şunlar onların çocukları mı demiş olduk. Kaçtayız?
15. cümlemiz.
Evet.
İstanbul trafik yoğunluğu ile ünlüdür.
İstanbul is, arkadaşlar famous for bir şeyle ünlü olmak. Mesela Amasya is famous for its dememiz lazım. Amasya onun elmasıyla, hani kendi elmasıyla. Amasya is famous for its apple. Mesela Tarsus is famous for its grape. Grape, üzüm.
Üzüm.
Tarsus is, bir daha söylüyorum kendi memleketimizle ilgili olan kısmı.
Çatalburun.
Yes, Çatalburun diye bir köpek cinsimiz de vardır gerçekten. Tarsus is famous for its grapes and Çatalburun dogs. Evet, burada da bizim cümlemizde de İstanbul yoğun trafiğiyle ünlüdür dedik.
Evet.
İstanbul is famous for its traffic jam. Jam reçel demektir. Hani trafik yoğunluğu anlamında traffic jam kullanılır. Evet Ahmet Bey.
Sizin çocuklarınız çok yaramaz.
Your children. Ya vallahi bana gelecekseniz çocuksuz gelin. Benim öyle bir arkadaşım var. Bu işin aybı gaybı yok diyor. Ben diyor hassas bir insanım diyor.
Yani saygı duyuyoruz biz de. Bana gelecekseniz çocuksuz gelin diyor. Without your children diyor. Evet, senin çocukların ya da sizin çocuklarınız çok yaramaz. Your children are very naughty. Naughty de yaramaz demekti.
Cansızlar için onun rengi nedir?
Onun rengi nedir?
Evet.
Evet. What is its color arkadaşlar? Onun, cansız için sorduğumuz için. What is its color? Yeni bir koltuk alma, öyle mi? What is its color? Onun rengi nedir? Evet.
Onların köpeği çok agresif.
Onların köpeği. Their dog. Arkadaşlar onlar çok olabilir ama köpek bir tane. Their dog is diyoruz. Aslında bir köpekten, itten bahsediyoruz. Their dog is very aggressive. Aggressive zaten İngilizceden çalınmış bir kelime Türkçe'ye. Evet Ahmet Bey.
Bunun senaryosunu ben yazayım hocam.
Haydi yaz bakalım, bir senaryo yazacak bize.
İbrahim Tatlıses konsere çıkmış. Benim ayakkabılarım beyaz diyor.
<laughs> Müslüm Gürses'in.
<laughs> Benim ayakkabılarım beyaz.
Benim ayakkabılarım beyaz.
Müslüm Gürses de olur, fark etmez.
My shoes are beyaz takımı da vardı değil mi? Filminde de vardı. Müslüm Baba'yı seviyoruz ya.
Evet.
Evet. My shoes benim ayakkabılarım. Bak burada da ben tekim ama ayakkabılar çok. My shoes are diye kurduk. They'e eşit çünkü cansız da olsa çoksa they'e eşit arkadaşlar. My shoes are white. Bu kadar mı? Benim ayakkabılarım beyaz mı?
Burada gıcık bir soru sorayım hocam size.
Alışkınız.
Ayakkabılar derken 3-4 çift olarak mı?
<laughs> Aa, hiç yapmazdım. Nasıl oldu?
Yoksa bir çift? Bir çiftin içinde iki tane var ya sağ sol.
Avukatımı çağırabilir miyim? <laughs> Arkadaşlar shoes dedikten sonra kaç çift olduğunu anlamıyoruz ama çok ayakkabılardan bahsettiğini anlıyoruz. Ahmet Bey'in sorusuna size cevap veriyorum. Kendisine bakmıyorum bile.
Yani ayağındaki çiftten bahsetmiyor olabilir, değil mi?
Evet, başka bir şeyden de ayakkabılarım evindeki dolabında duran, vestiyerinde duran ayakkabılarından da bahsediyor olabilir.
Anladım. Aslında orada sormak istediğim şey tam olarak o değildi de.
Neydi söyle? Anlayalım. Hepsi saçma da önemli değil.
<laughs> Ya bunlar detay hocam.
<laughs> Gene de.
Şeytan detaylarda gizlidir ya.
İngilizce'de öyle bir şey yok.
<laughs> Öyle mi?
Evet, sen sor gene de aklında kalmasın.
Biz bir ben ayakkabı almaya gittim mi deriz.
Takıntılı arkadaşlar bilmiyorsunuz. Evet. Evet.
Bir çift ayakkabı alacaksak ayakkabılar almaya gideceğim derim.
Öyle bir detay yok İngilizce'de.
Yok mu?
Anladım senin demek istediğini.
Peki bir çifte ayakkabı mı denir, ayakkabılar mı denir?
Ay, hep ayakkabılar denir. Tek bir tane ayakkabının bir tanesini kullanıyorsak shoe deriz.
Yani sağ ayak ayakkabısı mesela.
İngilizce'de bazı ifadeler vardır. Bunlar tek sayılmaz zaten.
Evet.
Makas mesela. Mesela çorap. Mesela işte efendim pantolon, eldiven, gözlük.
Eldiven.
Bunlar hep çoğul olmak zorundadır. Ayakkabı da shoes diye. A pair of shoes diyebilirsiniz ama ayakkabılar, hani biz ayakkabı almaya gidiyoruz dediğimde İngilizcesinde I will go and buy shoes diyeceksin yani orada. Shoe diyemezsin. Tek bir tane ayakkabı kimse almaz. Sen şu botunun tek bir tanesini alabiliyor musun?
Hmm.
Öyle bir şansın var mı?
İşte sadece sağ ayak alabiliyor musun? Neyi düşündüm bilmiyorum da. <laughs> Sadece sağ ayak alabiliyor musun?
Zorluyorum alabilir miyim diye de.
Yok, zorlama.
Haklısınız bu konuda.
Evet. Ayakkabı, Türkçe'de ayakkabı almaya gidiyorum da deriz.
Ama
Bir çift ayakkabı almaya gidiyorum da deriz. Birkaç çift ayakkabılar almaya da gidiyorum diyebiliriz.
evet. Evet.
İngilizcesinde ayakkabı shoes olarak sayılıyor.
Anladım. Teşekkür ederim.
Bu kadar. Ben teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Çok incesiniz hocam. O erkek için senin oğlun mu?
Bir erkek için o. Is he. He is'di. Soru olduğu için arkadaşlar yardımcıyı başa aldık. Is he your son? O senin oğlun mu?
Onların isimleri Su ve Muhammed.
Their names are benim çocuklarımın isimleri bu arada arkadaşlar. Kızım ve oğlumun ismi. Onlar they demek. Onların their. Their names çoğul oldu. My name is diyordum normalde. Their olunca names oldu çok oldukları için. Their names are Muhammed and Su. Fatma Su.
22. cümlemiz. Bu bir kurbağa ve onun adı Pico.
Evet. This is a frog.
Pico, evet.
Kurbağa. This is a frog and its name is. Frog cansız bir şey olduğu için, cansız demeyeyim de hayvan olduğu için it'le yaptık. Its name is Pico.
Benim en sevdiğim spor voleybol.
Arkadaşlar en sevdiğim derken mesela en sevdiğim renk, en sevdiğim yemek, en sevdiğim şarkıcı derken burada favorite'ı kullanıyoruz. My favorite sport is volleyball. My favorite sports activity de diyebilirsiniz ama sport demeniz yeterli.
Evet. 24. cümlemiz.
Buyurun.
Bir kız kardeşim var ve onun adı Selma.
Daha 3 yaşında bir kardeşim var. O geldi. Bir kız kardeşim var. Allah'ım ne oluyor bana cinçük? I have...
Neydi? Neydi o adamın adı ya?
Neydi?
Son mektubu da o yazmış hatta.
Buyurun. Ay yaşında.
Söyleyin hocam şarkıyı, oradan aklımıza gelir.
Bilemedik. Arif Susam değil de.
O ne ya?
Ay, ya neydi ya?
<laughs>
Gelecek birazdan aklıma. İlk önce biz bir kız kardeşim var.
Tamam.
Ben bir kız kardeşe sahibim diyelim. I have got a sister. I have got a sister. Benim bir kız kardeşim var ve and her name is, kız olduğu için her name is Selma.
Ve onun adı Selma.
Evet.
Bu bizim aşk hikayemiz.
Allah Allah. Allah Allah. This is, bu dediğim için bizim our love story. Love story zaten herkes bilir değil mi? Şarkıcının adı neydi ya? Anlatıyorum da dersi. <laughs> Orada kaldı. Ay, Mustafa Keser diyeceğim değil.
Yok.
Adamın yüzü aklımda.
Evet.
Evet, 25 sorumuzu bitirdik mi? Bu arada sen söyleyeceksin.
Bir tane de ben cümle sorayım hocam size.
Şeyden dolayı.
Neden bana soruyorsun? Kendin yap.
Kendim yapabilir miyim bilmiyorum. Bununla alakalı değil çünkü.
Yaparsın. Buyurun.
Kayahan abimizi analım buradan rahmetle.
Evet.
Bizimkisi bir aşk hikayesini nasıl deriz peki?
Bizimkisi daha görmediğimiz bir konu. Aslında ilerleyen videolarda yok yok, pronouns diye bir konumuz var.
Ama Kayahan'ın hatırına söyleyelim ya.
Oradan izleyip takip edebilir arkadaşlar. Şimdi ours diye bir ifade var. Our bizimdi ya, ours. Ours diye başlayacağız orada. Ours is a love story dersin orada. This is demezsin de bizimkisi.
Bu tam olarak onu karşılıyor değil mi?
Bizimki.
Bizimkisi bir aşk hikayesi.
Evet, bizimkisi, bizimki, bize ait olan bir aşk hikayesi.
Evet.
Tabii bu arada Ahmet Bey, şarkıcının ismine bir bak bakalım ya. Seyircilerimiz de merakta kalmasın, yalan.
Evet.
Çekimi bitirmeden. Bu arada ben kısaca bir tekrar edeyim arkadaşlar. Possessive adjectives konusunu bitirdik. Lütfen bu çevirileri öncelikle siz Türkçesini söylediğimizde durdurup kendiniz yapmaya çalışın. Bazı bağlantılı hani görmediğimiz konularla ilgili de söylemiş olabiliriz. Ama burada anlatılan, yani çeviri içerisinde yapılan bütün çevirilerin aslında bir videosu var. Mesela sahiplikle ilgili sahibim dediğimizde var. O videoları da açıp izleyebilirsiniz. Yeni başladıysanız sırayla gitmeniz daha mantıklı ve makul. Hani sırayla giderseniz tık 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 temiz bir şey yapmış olursunuz ama merak ederseniz mesela az önce Have got has got geçti. Have got has got konusuna girip oradan da yararlanabilirsiniz. Ahmet Bey, baktın mı?
Hakkı Bulut.
Ya Hakkı Bulut ya, nasıl unuttuk? Allah rahmet eylesin, öldü mü?
Yok canım ya.
<laughs>
Ama gene de rahmetiyle muamelesi yaşarken de. <laughs>
Tabii Allah rahmet eylesin derken ben hani şey anlamda söylemedim zaten.
Yaşarken öldükten sonra her an.
Tabii tabii. Rahmet güzel bir şey. Allah hepimize rahmet eylesin yani, değil mi?
Tabii.
Şu anda da çok.
Amin.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, kapanışı bir Hakkı Bulut'un şarkısıyla yapıyoruz. Daha 3 yaşında bir kız kardeşim var. Ahmet Bey ona koy.
Tamam.
Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Henüz 3 yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum. Kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum.